Sevgili FEYKNÜVZ izleyicileri, hepiniz yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün yine dünyanın dört bir yanından gelen yalan dolan haberleri sizlere aktarıyor olacağız. V H P'li Kayseri Belediyesi giysi yardımı yapmak için olan giysi kumbaralarındaki tüm kıyafetleri dokuz yüz bin T L karşılığında açık arttırmada sattı. Kendisini savunmak içinse vintage çok satıyor, şehir borçlarımızı kapatmanın yolunu burada bulduk dedi.
V H P'li Kayseri Belediyesi şehrindeki ihtiyaç sahipleri için giysi toplanan giysi kumbarasındaki tüm giysileri açık arttırma ile dokuz yüz bin T L'ye sattı. Kendisini savunmak için de vintage son moda dedi. Şehirdeki borçlarımızı kapatmanın yolunu böyle bulduk dedi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çok mantıklı bence.
Kim?
Kayserili.
Kayseri'de mi oldu? Evet. Ka- Kayseri'de oldu bu. Ay, vintage çok satıyormuş.
Sonuçta başka bir amaç için toplayıp gene de kendi amacı için yapıyor.
Şaka mı?
Yuh derim.
Yani güzel düşünmüş bence. <laughs> Yani iyi para yapmış orada.
Ticaret kafası var abi, çalışıyor, şaşırmam yani.
Başka bir şey diyemem.
Yanlış.
Yani ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak bir şeyi neden parayla satıyoruz?
Ve o kumbarayı boşaltıp satılıyor.
Bence yanlış. Satması yanlış.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Fukaraya, fakir fukaraya bu sefer daha fazla yardım edebilir. dokuz yüz bin T L az bir para değil çünkü. Rasyonel yaklaşırsak.
Bank yapmak, yol yapmak bir yere kadar ama işte sokaklarda bir sürü evsiz insan var. Onlara yardımcı olmak çok daha mantıklı olurdu. Yol yapmak yerine mesela ya da bank. <laughs>
Giysi yerine onu değerlendirip e, temel gıda olarak tekrardan geri.
Satsın, temel gıda da alsın.
Tabii.
Yani paraya yardım yapılmak istenseydi insanlardan para alınırdı. Demek ki kıyafet yardımı yapılmak istenmiş ki kıyafet alınmış.
Böyle bir şey e, yaptıysa da çok ayıp etmiş.
İhtiyaç sahipleri için toplanan bir şey para karşılığı satamazlar. Sonuçta ellerine bedava olarak geçiyor.
Hocam kara para aklıyorlar yani. Bu kadar basit, adam aradan para aklamış yani. Hiçbir ikinci el o kadar para etmez.
Diyebilecek bir şey bulamamamın sebebinin hani bu kadar para düşkünlüğü olunmaması gerektiğini düşünüyorum çünkü.
Para aklamış yani. Aynen.
Yapamazlar böyle bir şey. Zaten hakları değil.
Evsizler için gayet güzel bir çözüm bence.
Beklerim. Sadece beklerim demek istiyorum. Olur, ben beklerim. Hiç şaşırmadım açıkçası.
Yani e, Kayseri'de olmasına pek şaşırmadım <laughs> açıkçası. Yani Tokat'tan beklemiyordum böyle bir girişimciliği.
Vintage daha pahalıya satabilirdi bu arada. Kazıklanmış dolaba koysa daha pahalı olabilirdi.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.